Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Yamaha XMAX 250 motosikletimize bazı aksesuarlar aldık. Onları takacağız. Özellikle arkadaşlar Yamaha XMAX 250 boyum 1.80 olduğu için orijinal tur camı yetersiz geliyordu. Alnıma rüzgar vurduğu için GP Composite'den reflektör aldım. Çok şikayet ettiğim bir şey var Yamaha'nın. Uzun farlarının yetersiz olması. Bundan dolayı arkadaşlar şuraya takılacak sis farı aparatı aldım. Sis farı da sipariş ettim. Bunlarla beraber arkadaşlar motor güzel görünsün diye Amerikan Parkı aldım. Sinyalleri de ledlerle değiştireceğim. Bunun yanı sıra arkadaşlar jantlara stickerlar aldım. Bunları göstereceğim sizlere. Bir diğer özellik arkadaşlar arka stop. Şuradaki kedi gözünü değiştirdim. Değiştireceğim. Bunu aldım, sipariş ettim. Bir de buradaki fara F1 stop çakar yapıyorlar. Onu da sipariş ettim. Ve arkadaşlar hava kış aylarını olduğu için elcik ısıtma ya da elcik koruma almayı düşündüm. Elcik ısıtma alsaydım elimin önü açık olduğu için sürekli rüzgar alacağı için pek ısıtacağını düşünmedim. Bu yüzden elcik koruma aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta sizlere. Motosikletim de siyah olduğu için böyle bir elcik koruma aldım. Ama benim bu elcik korumada beğenmediğim bir şey oldu. Bu sol tarafın arkadaşlar şöyle takılıyor. Motosikletin böyle dururken arkadaşlar şuradaki vidanın keşke şurada olmasını olsun isterdim. Çünkü böyle kötü duruyor. Ucunun açık olması kötü görünüyor bence. Tek kötü yanı bu bence. Aynı zamanda karbon kaplama gibi bir görünüm olduğu için, motosikletim de mat siyah olduğu için bunu tercih ettim. Şöyle arkadaşlar Amerikan Park modülü aldım. Ayarlanabilir. Muayene zamanı geldiği zaman Amerikan Park'ı kapattığın zaman muayeneden rahatça geçebilsin diye böyle bir şey aldım. Arka stoplara çakar yapsın diye kumandalı bir şekilde F1 çakar modülü satın aldım. Jantlara da arkadaşlar şöyle Yamaha'nın sticker'ını aldım. Motosikletim siyah olduğu için hem siyah biraz da sportif hava katsın diye kırmızılı aldım. Kırmızılı bir sticker tercih ettim. Sis farları dediğim gibi gelecek. Onları da montaj aşamasında size çekeceğim. Şimdi arkadaşlar jantlarımızı temizleyeceğiz öncelikle. Daha sonra montajını uygulayacağız. XMAX jelatinle motosiklete yapıştıracağız. Göstereyim size. Bu tarafa yapıştırdım. Şu taraf kaldı. Şöyle bir tane çıkartıyoruz şöyle.
Şöyle yapıştırıyoruz. Size göstereyim hatta.
Ne bileyim abi, giriyorum SMS'e falan bakıyorum, yok yani. Gördüm mesajdan okudum da dedim nereden attı diye bakıyorum. Bir de benim telefonda numara kayıtlısı ama numara olarak gösteriyor. Diyorum kim numara? Aa, aynen isim gözükmüyor. Aradım seni de açmadın. Tamam, nerede misin? Dolmuşta mısın?
Ulan ne tehlikelisin ha, dışarı çıktın hemen adam işledin deme.
Amına koyayım. Sigara aldım.
Amına koyayım, hesap dokümanları var bende, havale attı o bana, her hayırlısı. Senin arabaya biz kaç para şimdi havale?
O benim çakma niye vermiyor birader? <laughs>
Bu bana saçma sapan rakamlar söylüyor da. Şahin 200-250 lira 150 liraya bağlatmış.
Valla ben 150, 150-200 hatırlıyorum.
Yarak kürek diyor da dedim onu geç sen.
Valla ben hatırlamıyorum.
Ben de sanki 250 hatırlıyorum öyle. Ben sana 500 attım orada.
Siktir git 250 liraya amına koyayım, tesisat mı bağlanıyor ya, Şahin'e bağlamıyorum ben.
Yarısını ben yaptım.
Saçmalama sen.
Emir çalıştır bakalım şunu.
Adam motoruna park söktüm.
Nasıl çalışıyor oğlum?
Frene basıyorsun, kırmızı aşağı basıyorsun.
Onu hallemen adam bırak.
Şuraya mı bak?
Fren fren. Kanki frene basıyorsun, o kırmızı şeyi aşağı itiriyor.
Bak anında git gönderirim bak tek sefer tak.
Gönder abi.
Tamam. 2,5 lira kesintisi var abi bak.
Gönderme ya, dur bir bakacağım şimdi ya.
Yine attı Cihat abi o.
He?
Yine attı o.
Niye vuruyorsun oğlum? Müşteri çıkana kadar vurma demedim mi sana? Bırak. Bak.
Merhaba. Bildiğiniz gibi motorumuza aksesuar takmaya başlamıştık hep birlikte. Bugün itibariyle bütün aşamaları bitirdik. Motora tamamıyla aksesuarların hepsini taktım. Öncelikle arkadaşlar GP Composite'in tur camını taktık son olarak. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yine bu ürünlerin hepsini açıklamaya koyacağım. Oradan alabilirsiniz istediğiniz gibi. Elcik koruma yaptım arkadaşlar. LED. Şöyle göstereyim. Işıkları görünüyor. Amerikan Park yaptırdım arkadaşlar. Sis farı taktırdım. Çakarlı. Şöyle onları da size göstereyim.
Bakın şöyle çevireyim hatta size doğru. 3 modlu. Bu normal uzun mod, bu kısa mod, bu da çakarlı mod arkadaşlar. Uzunlarla birlikte yanıyor. Her seferinde değiştirdiğinizde, aç kapa yaptığınızda mod değişiyor. Dediğim gibi Amerikan Park yaptırdım. Sinyal verdiğiniz zaman hem elciklerde yanıyor hem de Amerikan Park modülünde. Şöyle gelin arkadaşlar, isterseniz bir de arkaya yapmış olduğum şeye bahsedeyim. LED çakar uygulaması yaptım arkadaşlar. Şöyle şu kırmızı nokta. Şöyle frene bastığınız zaman çakar yapıyor. Bu 9 modlu, istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Fark edilmek açısından önemli bir detay. Lastikleri arkadaşlar jant şerit uygulaması yaptım. Stickerlar yapıştırdım. Şöyle göstereyim. Yine bu ilanların hepsini açıklamada bulabilirsiniz. Şöyle tekrar geç istediğin yere. İstediğim yere geç. Bunları satın aldım arkadaşlar. Bunlar da yine internette küçük maliyetlerle satılıyor. Şarjlı takılabilir. Komple olarak elcik koruma, sis farı, jant sticker seti, Amerikan Park ve arkaya F1 çakar modeli taktım arkadaşlar. Bir de GP Composite'in tur camı eklentisini taktım. Motor şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize saygılar.